Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çılgın asansöre devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Anladım. Ne oluyor? Şimdi çalışmaya başladı. Daha önce olmuşum, yani hızlandırıyordu. Sizden bugün bomba bir like istiyorum. on like'ın üzerinde olsun yeter. Tur başladı. Hmm. Granny. O yüzden taktik. Taktik yapalım. Şöyle. Aha. Aha. Çıktı mı? Arkadaşlar video yanlışlıkla durdurdum. Aha. Daha yine aşağı düştüm. Video yanlışlıkla durdurdum. Şimdi bana vurdu. Evet. Granny geldi vurdu. Hmm. Bu ses, bu sesi kesin siren kafadır bu sefer. Yok yok. Evet, yani siren kafa gidecek. Siren kafa. Hmm, buranın içine girmeyin siz. Bu yoksa çünkü bu en sonunda canlanıyor ve bu kapıları, perdeleri kapatıyor. Kapatıyor, öldürmeye başlıyor. Ben sakın siz bunsuz girmeyin buraya, tırmandım. Alevleri yükseldi yakında. Alevleri yükseldiğine göre şimdi canlanacak yakında. <laughs> Canlandı. Bu da bir ışık sağlasa daha güzel olur. Bak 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 bak.
Hmm. Hmm. Ah, koştum. Hı hı. Hep bu bölüm geliyor. Sıkıldım artık bu bölümden. Buraya, buraya gelsek zaten kovalayamıyor. Ben de burada duracağım, hapsolacağım. Çıkabiliyor muyuz, çıkamıyor muyuz diye bakacağım. Yok. Sakın bundan almayın arkadaşlar. Şu adını hmm, Melek. Melek giydiği şey almayın. Melek yerine Malak yazmış. Onu almayın, o hiç hızlandırmıyor. Ben bir kere almıştım. Hiç beni hızlandırmadı. Bu daha iyi. Hatta o iki yüz T L, iki yüz elli T L'lik daha iyi. Kaç. Bu zıplama özelliği. Oyunum dondu. Oyunum dondu. Başka bir oyuna